Arkadaşlar merhaba.
Burak, bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sen biraz sanki şey gibisin, uykulu gibisin çünkü öyle güzel böyle arkadaşlar demedin. Neden?
Bilmem ki. Hiç coşkum yok.
O zaman neden?
Bilmem ki. Hayattan soğudum.
O zaman şöyle coşkulu bir giriş yapalım. Çünkü burada heyecanlı olacağız. Birazdan Outlast çekeceğiz çünkü. <laughs> Maalesef.
Outlast 2 diye heyecanımı göreceksiniz de şu anda hiç hayattan soluğum.
Bugün sizlerle birlikte Steam kütüphane videosu çekiyoruz. Yani çok önceden vaat edilen bir video bu ama şimdi geldi.
Aa ya.
Neden? Canım istedi. Bilmiyorum neden şimdi çekiyorum. Ama ondan size hadi ya, bir şey olmaz. Neyse tamam. O zaman altlardan başlayalım.
Neden? Çünkü alt en iyidir.
Aynen. İlk önce Outlast. Bu arada Outlast Burak'ın hesabından oynuyoruz Outlast'ı.
Outlast bebeğim. Durun. Tiketi.
1,5 saat oynuyorum siz. Bu şu an istesem ödünç alırım. Ama benim bilgisayarıma gelmez. O yüzden zaten benim bilgisayarım kaldırmıyor. Ben sevmiyorum bir de Outlast. Sırf bu oyunu biz normalde farklı bir oyun oynayacaktık. Oyunu indirdik ama açılmadı. Sonra ben dedim ki gidelim Outlast 2 alacaktık. 2 çok paraydı, yani çok gigabyte'tı. O yüzden gittik Outlast 1 aldık.
Arkadaşlar diyor ki ben dedi ki bunu kime Outlast alayım diye sövüyor kendisine. Bakıyor, aa kendime sövüyorum.
Aynen, bunlar zaten şey. Warframe zaten bedava olduğu için aldım.
Suyu.
Ama indirmeye üşeniyorum. Çünkü 28 GB falan. Bir de ben böyle oyunları sevmiyorum.
O nasıl bu?
Brawlhalla. Brawlhalla bir arkadaşım önermişti.
Brawl hala. Brawl Stars'ın hala hali.
Ne yani oğlum, dövüş oyunu bu. Ama hiç indiresim de gelmedi. Apex sistemim yetmiyor. Bir de çok GB. Kaçtı lan? 61 68 çüş. Lan 40 GB boş alan var zaten. Soundpad'i aldığıma pişman oldum. Çünkü bunu kullanıp bizim dersimizi sabote etmeye çalışıyorlardı. Ben hiç hoşnut kalmamıştım lan ama iade etmeye de üşendim, kaldı böyle.
Ya da resmi.
World of Warship, bunu oynamayı çok iyi istedim. Oynayamadım. Sonra Tank indirmiştim. Tank'ı da beğenmedim, onu da sildim. Thunder'ı indirecektim. Thunder'ı da indirmeye üşendim. VRChat benim oynadığım en güzel oyunlardan birisiydi. Ama 14 dakika oynadım. Çünkü ikidir bir şeyler indiriyordu. Bir de çok kasıyordu. O yüzden sildim.
Gerçekten öyle nasıl bu oyun?
Çok güzel bir oyun. VR gözlükle oynanıyor. İstesen de no, yani mouse'la oynuyorsun. Steam VR zaten bedava. İsterseniz şuradan araçlara tıklayın. Bakın.
Yok. Araçları tıklayıp arama yerine Steam VR yazarsanız çıkar. Stick Fight the Game. Stick Fight the Game aldığım en iyi oyunlardan birisi. 3,5 saat oynamışım.
Arkadaşlar istedim ama hiç oynamadım.
Ama zaten ya Burak o kadar benden al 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 dedi. Aldım, ona hediye ettim. Bir kere o indirdim bakalım. Bak hala yükle diyor zaten.
İndirmedim. Şimdi oturabiliriz.
Resident Evil Biohazard. İşte dedim ya, Outlast'ı almamızın nedeni.
Dırırı.
Normalde biz Resident Evil Biohazard oynayacaktık.
7'yi alacaktık.
Bunu oynayacaktık. Oynadık, oyun açılmadı. Sonra gittik Outlast oynadık. Ama hala yani damağımda kaldı bu oyun. 6 Temmuz'da bak. 6 Temmuz'da oyunu açtık, olmadı.
Dırırı.
Açılmadı oyun. Portal 2. Portal 2'yi Burak'la oynarız diye aldım. Oynayamadık. Çünkü ben bilgisayarımı getirmedim. Zaten 3 lira bir şeydi. Yani o yüzden iyi ki de almışım. Normalde 20 lira. PES 2021 zaten bedava. İsterseniz gidin alın. Ama oynamaya üşeniyorum çünkü 37 GB. Bir de oğlum ben PES'çi adam değilim. Ben sevmiyorum. Payday the Heist. Yani ben Payday 2 istiyordum. 70 GB olduğunu görünce Payday the Heist aldım. Ama ekran kartımdan bir sıkıntı olduğu için sildim oyunu. In the Dark Forest, bunu ben niye almadım ki ben bunu? Arkadaşım bana şuradan Steam ürün yerleştirme kodu verdi. Buraya yapıştırdım, bu çıktı. Dedim senin vereceğin oyunu neyse. Left 4 Dead. Left 4 Dead 2'yi ben küçükken Burak'la çok videosunu izledik. Hep içimizden derdik bir gün biz de oynayacağız derdik. Aldık, oynamıyoruz. Ama normalde ben sadece bunu alacaktım. Yani bunu almayacaktım ama bu 3 lira bir şeydi. İkisi 5 liraydı. İkisini de aldım dedim.
Ben çok mantıklı yapmışsın.
Aynen. Yani oğlum normalde ben bunu da isterdim ileride. Neyse zaten bunlar bundle olarak veriliyor. GTA San Andreas. O selam kadın.
Kral.
GTA San Andreas aldığım en iyi GTA'lardan birisi.
Şimdi Steam.
Zaten GTA'nın kralı, babası, atası bu oyun.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklemişiz.
Aynen bunu oynuyoruz biz. Burak'ın hesabında oynuyoruz ama.
Doğru.
Ben evde kendi başıma oynarım artık.
Ben de.
Garry's Mod.
Ne diyorsun?
Garry's Mod'u iyi ki de almışım. Çünkü hem yani mimarlık yeteneğinizi konuşturmak istiyorsanız hem de eğlenmek istiyorsunuz arkadaşlarınızla bu oyunu alın. Bu oyun zaten 21 liraydı. 2 saat sonra 42 lira olacak. Ama benim Garry's Mod'da sevmediğim bir şey. Bu oyun önceden 18 liraydı. 42 liraya çıkarlar. Sonra bir de indirim yaptılar, 21 liraya çıkarlar. 3 lira bize giriyor.
Arkadaşlar ben eskiden bu oyunu almasından taraftar değilim ama yine de aldım.
Hayır, eskiden ben de Garry's Mod'u çok izlerdim. 3-4 yıl önce al. Az Berk Karataş izlemedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldik. Bir iş çıktı da.
Oh yeah.
Ya şimdi en son Garry's Mod'da kalmıştık. Yani Garry's Mod'u ben küçükken çok videosunu izlerdim. Yani hep içimden bu oyun mük lan, bu oyunun adı ne derdim. Yani az Berk Karataş izlemedik Burak'la. Burak da çok severdi o Çılgın Sınıf Cuma gününü 5-6 kere izledim ben. Çok eğlenceliydi.
<laughs>
Bırak sus. Videonun sonu izleriz, sıkıntı yok. Ultimate Custom Night bedava zaten.
Oh yeah.
Ama en son 7 Mayıs'ta oynamıştım çünkü indirmeye üşeniyorum.
En son 7 Mayıs'ta şeyde karşı bir kafede oynamıştım.
Aynen, yayında oynamıştım en son bunu.
Yayında aynen. Kral yayın.
Flashback girsin.
Ne oluyor?
Lan. Lan flashback girmiyor. Lan oğlum flashback niye girmiyorsun?
<laughs> Arkadaşlar yardım edin.
Bir dakika lan, flashback'i sokmam lazım. Lan neyse tamam, girmesin. Ultimate Custom Night en son yayında oynamıştım, boş verin. Freddy Fazbear Pizzeria Simulator FNAF 6, bunu da en son yayında oynamıştım.
Evet, bedava.
Bedava zaten. Ne?
Bedava zaten oyun.
Aynen. Sister Location'ı anneannem istedi diye aldım.
Ona.
Yayında oynamıştım bunu da. Yani
Şu şahısın. Ne yapıyor orada?
şu an editte işaretlendi burası. Bakın şu tipsiz yüzünden oyunu sildim. 21 dakika oynadık zaten. Yayında oynamıştık. Five Nights at Freddy's 4. Bunu almamızın hikayesi çok garip. Benim kuzenim bize gelmişti. Ondan sonra dedi ki hadi bir korku oyunu patlatalım dedi. Sonra biz düşünüyoruz düşünüyoruz, güzel korku oyunu yok. Sonra gittik Five Nights at Freddy's 4 alalım mı dedik. Aldık. Gece 9'da ya da 10'da yayın açtık ve Five Nights at Freddy's 4 oynadık. 15 dakika. İki kere jump scare yedik çünkü.
Kimlerden?
Bir Bonnie'den yedik.
Hı?
Bir daha Bonnie'den yedik. Ha bir de Chica'dan yedik aynen.
Boynuma çık adam yediniz.
Euro Truck Simulator bence güzel bir oyun.
Bence bu.
Ama oyun 15 FPS.
Ben bilmiyorum.
Ne yapayım oğlum 15 FPS oyunu. Bir de oyun eski, iyice güncelleme yapa yapa oyunun içinden geçmişler. Bence eskiden daha iyiydi. Neyse. Counter Strike Source. Counter Strike Source oynadığım en iyi CS oyunlarından birisi. Eğer CSGO'da FPS problemi yaşıyorsanız bence bu oyun size ideal. Hem CS 1.6 kadar grafikleri kötü değil ve CSGO kadar da böyle bug'lı değil. Yani bana göre CSGO bug'lı biraz. Ve o kadar da hile yok. CSGO'da çok fazla hile var.
Ve 10 saat oynamışım toplam ve 59 başarım tamamlamışım.
Oh yeah.
CSGO. CSGO 20 saat oynadım ve 42 başarımım var. Çünkü işte kuzenim geldi dedim ya, o çok CSGO taraftarı. O yüzden bir arkadaşım 1 dakika oynamış. Girmiş çıkmış.
Sizi girmiş.
Ve biz Sword'la VS oynamıştık en son ki videoda.
Sadece girmek için girmiş arkadaş.
En son biz Sword'la VS atmıştık. Şu şahıs anın kütüphane. Neyse. CS Contagion Zero Deleted Gen neyse box ne box. Bu oyunu Contagion Zero'yu aldığım için geldi bu bedava. O da normal ben sadece CS 1.6 alacaktım. CS 1.6 ile bu aynı para, yani ikisi birlikte 18,5 liraydı. Tabi o zaman indirimde olduğu için 3.70'e falan aldım üçünü. Toplam 3.70'e almıştım.
Vay.
Ha, bence güzel. CS 1.6 50 dakika oynadık. Yayında oynadık. CS Contagion Zero'yu ben yayından sonra oynamıştım. Ve gelelim
Grala.
Kral Rainbow Six Siege.
Rainbow Six.
Bu oyunu alalı bir saat oldu.
Oh yeah bebeğim.
Ama indireceğiz. İndiremiyoruz. Alan yetmiyor. Alan boşaltıyoruz.
Oh yeah.
O yüzden bu videoları çekip hemen yollamamız lazım. O yüzden hemen editleyip yolluyoruz, değil mi?
Kesinlikle.
Oğlum çünkü şu oyunu oynamak çok istiyorum ya.
Şu adamın yakışıklılığına bakın. Şu adamın
Evet, editte işaretlendi şu an. Oğlum adam gaz maskesi takmış.
havalılığına bak. Çünkü çatışıyor, ne yapsın? Birazcık dans mı edelim savaşı ne istiyorsun?
Neyse. O zaman bugünkü videomuz son gel daha geriz.
Sonra gelmiş.
Geriz mod ne alaka? Daha fazla video için like atın, abone olun.
<laughs>
Bugün büyük ihtimal birazdan şeyi çekeceğiz.
Outlast.
Outlast 5 çekeceğiz. Outlast Part 5 çekeceğiz. Ondan sonra bugün başka video yok. O zaman görüşürüz.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hadi hadi hadi. Bizim ailede şöyle. Telefonu kapatmadan önce şöyle. Hadi hadi görüşürüz. Hadi hadi hadi, ben en son bir dedim. Kapat lan. Lan kapanmıyor.
Arkadaşlar.
Neyse ben buraları keserim.